Hoş geldin. Bugün G T A beşte bol bol komik an, motorla ön kaldırma, rampadan uçuş ve efsane N P C kavgaları seni bekliyor. Like atmayı, abone olmayı unutma. Hazırsan başlayalım. Bu arada N P C'yi geberttiğim videoyla devam ediyoruz. Her şey on dolar içindi dostum. Sağ ol. Kırmızı ışıkta duralım bari. Lan ne bakıyorsun lan? Al sana al. Al. Al sana al. Al sana işaret. Hop. Ulan. Oğlum o nasıl bir yumruktu? Kendi de devrildi. Aha motoruma vurdular. Kalk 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 kalk. Lan oğlum var ya. Bak kafamda kask var. Senin yumrukların bana işlemez. Hop. Bir dodge. Çat çat. Hop. Hadi bakayım. Gel. Gel bir dodge daha. Bir tane daha. Alt kroşe. Sağ kroşe. Bir de ayağına bastım. Son ölürken. O da komikti. Bakalım buradan uçabilecek miyiz? Uhuhu, Allah. Bayağı uçtuk. Keşke denize uçsaydım. Uçamayacağım herhalde denize. Hop. Kafa üstü yerlerdeyiz. <clears throat> Oğlum ben nasıl sağ çıktım lan buradan? Neyse. Bugün de sarhoş günümdeyim. Çok içtim. Lan. Bak önündeki sarhoşu görmüyor musun sen? Şerefsiz. Köpek. Aa şurada bir olay oluyor. Dur onu bakmam lazım. Ay başımda dönüyor. Lan polis birine sıktı öldürdü lan. Oha. Biz yapsak var ya. Bak sıktı bir de kaçıyor. Lan polis. Dur lan. Lan polis bile beni eziyor oğlum. Bu nasıl G T A ya? G T A evreninde daha neler göreceğiz bakalım. Aha o da ona vurdu. Lan sarhoşum zaten yarın. Hepsini beşli beşli görüyorum. Aha adam indirdi arabadan. Ulan tekmeliyor. Oha. N P C kavgası. Kim yenecek bakalım ama Medical Park Spor adamı dümdüz etti. Ulan var ya ne anılar ne anılar ya. Bak bir de hala ölüsüne de tekmeliyor. Lan oğlum bak durduk yere vurma bak. Lan bir vuruşluk canı var zaten lan. Oğlum bak. Bir yumruk şapkan düştü. Gözlüğün de düştü. Artık göremiyorsun beni. Ulan aa, oturdu oraya. Seni öyle oturttururlar işte kardeşim. Ama keşke banka oturttursaydım. Aha şişesi düştü. Kanka vallahi bilerek olmadı ya. Bir yere koşuyordum. Acelem vardı vallahi. Bak el kol yapma. Elini elini kaldırma bana bak. Ben sinirli adamım. Gelemem öyle şeylere. Bak el, el kol yapma bak. İkisi sıkıştırdı araya beni bak. iki versus bir mi? Her türlü alırım bak. Her türlü. Gel. Gel lan. Gel. Ah. Amına. Gel lan. Çaktım ağzına. Bir tane daha. Hop kaçtım. Bir tane vurdum. Yapış yere kardeşim hadi. Hop. Senden de zıplayarak kaçtım. Hop ittim bir de. Bir tane yumruk. Gel. Gel hadi. Hadi. Hop kaçtım. Bir tane daha. Bir tane daha. Hop. Yemyeşil giymişsin zaten. Yeşil en sevmediğim renk. İyice uyuz oldum sana. Hop. Çat. Hadi bakayım bayıl. Bayıl öyle. Yat yola yat öyle. Lan sen de esseydin keşke.
Selamünaleyküm. Arabayı yeni aldım. Nasıl? Güzel mi? Bir bakın bakalım. Hop. Hadi bakayım uzanın. Oğlum titredi lan en baştaki. Hop kaçıyorlar lan. Oğlum arabayı gösteriyorum lan. Hop. Hayatınızda böyle araba alamazsınız kardeşim. Porsche. Öyle yere serilirsiniz. O takım elbiseli Godfather kardeşim nasılsın ya? Ya kızları kaçırdın ya Godfather. Oğlum bak el kol yapma, takım elbise giymişsin, saygım var ama dayağımı yersin. İtip durma. Ben şimdi sana göstereceğim gününü kardeşim. Hop bir dodge. Hop bir tane alt kroşe, sağ kroşe. Mideye bir tane yumruk. Hop bir daha kaçtım. Bir daha. Ağzına bir tane çaktım. Hop. Yerde de kahveler var. Bak gözüm kahveler için çekiyor. O yirmi dört dolarını alırım işte. Ama sen kimi çekiyorsun lan? Evet. Kahveler nasıl beyler? Bak bu N P C'lerin kahvelerle bir sorunu var ha. Oğlum bak. Beni sinir etme. Sarı çıyan. Of lan. Lan bak hem suçlu hem güçlü oğlum. Durduk yere daldın bana bak şimdi. Ağzına sıçtım senin. Gel buraya. Hop bir doç. Bir de bir yumruk. Bir çeneye yumruk. Bir doç daha. Bir mideye daha. Yapış şöyle yere. Kahvenin üstüne dökül kardeşim. Lan oğlum yeter lan, sizden çektiğim ne lan benim? Lan sizden çektiğim ne lan? Lan. Morsu yeterli, buraya gel. Yeter lan. Bıktım lan sizden. Yeter lan. Bıktım lan. Evet, Range Rover'la uçuş keyif. Oo, camlarım kırık. Camlarım kırık. İyi uçtuk ha. Vallahi koca cipi uçurduk vallahi. Hop, evin çatısına mı? Yok. Lan nereye düştük öyle? Oha oha oha. Beyler siz böyle uçabilir misiniz ya? Görüyorsunuz değil mi? Ne güzel uçuyorum. Harika. G T A evreninde uçmak. Evet lan bugün gene içmişim var ya. Oğlum durun lan, bir şey söyleyecektim. Lan bir anımı anlatacağım size, bir durun. Bak bugün bir içmişim. Böyle on tane üstte bira. Lan oğlum bir şey anlatıyorum. Nereye gidiyorsunuz ya? Lan kimseyle de konuşamıyorum. Çok mu kokuyorum acaba? Alkol mü kokuyorum? Şey diyorum, ömrüm N P C kavgalarıyla geçti ya. Oğlum bak. Oğlum o, bana vurdun sen niye düştün? Lan salak al. Sırtına bir tekme. Öyle salak gibi düşersen vurduktan sonra şapkanı düşürürler. Ulan of lan. Lan öp. Yavaş lan. Eee on beş dolar için her şey. Hocam o elindeki ne ya? Ne çıkartıyor, ne püskürtüyor? Bir şey soruyorum, cevap verir misin kardeşim? Elindeki nedir ya kardeşim? Bilgilenmem lazım benim bir. Ee, bana bir bilgi ver. Oğlum bak küfür etme. El kol şakası da yapma, sevmem. Sevmem, bir tane yumruğa gidersin. Yat bayıl geber. Eşek seni ya. Allah Allah.